Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Kötülük herkesi içine alan bir kavramdır. Kötü diye uzak durduğumuz kişiler, olaylar, durumlar olsa da bu bizim de kötü olmadığımız anlamına gelmiyor. Zira kötülük, yine zira sözcüğüyle arkadaşlar birinci cümlenin açıklaması niteliğinde ikinci cümlenin geldiğini görüyorum. Zira kötülük başkalarının hayatlarının kırıldığı yerde başlıyor. Bu kırılmalardan da herkese bir pay düşüyor. Kötülük bir mekanizma olarak işlerken bencillik, açgözlülük, harislik, güç arzusu, namertlik tarafından beslenmiyor artık. Yine üçüncü cümlede kötülüğün genel anlamda ne anlama geldiğinden bahsettiğini ve birinci ve ikinci cümlelerin devamı olarak gelebileceğini görüyorum arkadaşlar. Dördüncü cümlede çünkü bu saikleri sebepte aşmış bulunuyor derken, çünkü derken de üçüncü cümlenin açıklayıcısı olarak dördüncü cümlenin geldiğini görüyorum arkadaşlar. Çünkü bu saikleri yani sebepleri de aşmış bulunuyor, kötülük ince ince yayılıyor ve işliyor diyor. Her insanın iyi bir yanı vardır. İlk dört cümlede kötülüklerden bahsederken beşinci cümlede insanların iyi bir yanı olduğundan bahsettiğini görüyorum. Tamamen düşüncenin dışında, anlatılmak istenen düşüncenin dışında farklı bir konuya geçildiğini görüyorum arkadaşlar. 8. sorumuzun doğru cevabı da Edirne geliyor.